Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Karşı Blok oynuyoruz. Arkadaşlar bugün arkadaşımla beraber, kankamla beraber Deagle versus atacağız. Ee, umarım güzel bir video olur.
Evet.
Umarım kanalım kalan arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman videomuza başlayalım. Şu warm up'ta başlasın. Bitsin.
Challenge on.
Lan.
Hocam.
Neyse bitsin. Bitti. Şimdi arkadaşlar.
Diyor.
Arkadaşlar skor kaç kaç biter? Kim yener? Yorumlara yazmayı unutmayın. Acaba kim yener?
Bence bir. Ben, ben, ben yenersem artı iki, pardon. Ben yenersem iki, Furkan yenerse bir.
Gel hadi gel.
Oğlum ben tuş çalışmıyor. Ben de yarım saattir W'ye basıyorum. Niye yürümüyor diyorum.
Gel lan.
Bekle geliyorum geliyorum. Yakınlaşmak yok he. Yakınlaşmak yok.
Dur lan bekle o zaman.
Çok yakınlaşmak yok.
Tamam. Gel şimdi.
Öyle yakınlaşırsan dibine sokarsın.
Gel lan.
Başla. Neresiniz?
Uy! Vuruşa gel.
Yanına Git lan şuraya. Hadi hadi.
Filiye gel. Arkadaşlar bu arada benim ilk bilgisayar oynamaya başladığım zaman oynadığım oyun Zula'ydı. İlk ilk oynamaya başladığım oyun F P S oyunuydu.
Benim
Bunu unutmayın.
benim oynadığım ilk oyun Roblox'tu Furkan, biliyor musun?
V S isteyen arkadaşlık atsın. Uf, inceden. Arkadaşlar adım bu. Dur. Arkadaşlar adım Rus H D L L.
Benim de
Gördüğünü yazarsınız zaten. Adım bu arkadaşlar. İsteyen arkadaşlık isteyen arkadaşlık atsın.
benim bu
V S atarız onunla da.
benim ya, bu benim yan hesabım. Ben ger gerçek hesabımla oynamıyorum ama yakın zamanda gerçek hesabımla oynamayı düşünüyorum.
İsteyen arkadaşlar arkadaşlık atsın. V S atarız.
Bu hesabımı benim bana arkadaş al.
Güzel şeyler yaparız. Gel.
İsteyenler bu hesabı atmasın, ya diğer hesabımı diğer hesaplarımı atabilirsiniz. Öl bir ya. Dur dur, dur ben değiştireyim.
İnce. Lan öl artık.
Güzel.
Arkadaşlar bu arada bu video tamı tamına sekiz arkadaşlar ilk video bu video tamı tamına arkadaşlar beş like gelirse bir Roblox'ta bir karşı blok videosu daha gelecek. Like hedefimiz bu beş like.
Evet.
İnşallah gelir.
İnşallah amin.
Artık videolara yedi like, yedi, beş like geliyor ya.
Şöyle alt taraftan.
Abi öl artık ya.
Çok güzel vurdu.
Hadi hadi hadi. Başla başla başla. Hop. Pistol. Gel. Kanka. Ben şimdi arabanın olduğu yere geçiyorum.
Tamam. Ona göre şey alayım da ben.
Söyleyeyim.
Cover. Tamam.
Gel. Gel. Lan yürümüyor karakter ha?
Vurdum ama gitmedi.
Hileci. Hileci. Karakter yürümüyor. Niye vuruyorsun? Vururuz işte böyle kafana.
E oğlum W al.
Vururuz işte kafana.
W.
Vururuz işte kafana.
Lan ben karşı tarafa geçeyim. Yıkıl takım değiştiren mi lan?
Ha?
Takım değiştireyim mi?
Hayır.
Nasıl?
Gel.
Geliyorum. Arabada mısın?
Hayır.
Tamam. Kıvıralım. Hemen.
Of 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 of. Vuruşa gel.
Orada, orada direkt kafam gözüküyor. O yüzden her zaman kafa vurmak zorundasın ya. Direkt kafam gözüküyor.
Kanka benim kanka benim Zula'da rankım zümrüttü. Unutma. Elmasa çıkıyordum ama sildim.
Ustaydım lan ben. Ne, ne, ne artık ustaydım.
E göster eğimini. Hadi eğimini konuştur.
Kanka şu an Zula'daki eğimimle buradaki eğimim aynı mı?
Gel Zula V S gel.
Abi. Lan oğlum gitti.
Tek mermi. Oy.
Ya kim?
Tek mermim kaldı.
Ya pink.
V S gelmek isteyenler arkadaşlık atsın. Bu arada söyleyeyim yani e, abi ben mesajdan atabilirsiniz Roblox'taki. Abi ya da şöyle yorum ya da arkadaşlar yorumlara abi ben arkadaşlık isteği attım.
Dur. Dur.
E, ismim bir şey bir şey. Yani yazarsınız, ben de kabul ederim. V S gelirsiniz. Deagle olur, A K olur.
Roblox'takiler yazmıyor. Ben benim bile mesaj atmadığım yok Roblox'takinde.
Arkadaşlar izleyin. Tek mermi.
Yok.
Lan tek mermi yemedi. Lan.
Ya ben... Ya,
Pıt.
ya çok...
üç yüz altmış. Hadi be.
Uy! Duvar arkası.
Ya yirmi dokuz yıl nasıl kaldı? Ben neresine bakıyorum?
Arkadaşlar bu arada yirmi abone olmamıza çok az kaldı. Bu kanalı bir yirmi abone yapalım. Lütfen yapalım. Arkadaşlar.
Baş, başa, benim başa.
Bakın dört abone kaldı.
Sen,
dört, dört. Lütfen.
sen oğlum.
üç, iki, bir, sıfır.
Ne sıfır lan? Vallahi
Oha nasıl vurdun lan? Helal.
Çıkın ama.
Bir dakika.
Açın kapıyı. Açın kapıyı açın.
Kanka yedi dakika olmuş. Kanka A W P gelsene.
Hayır. Oğlum Deagle Challenge'da niye A W P'ye dönüyor?
Neyse yılan doğru lan Deagle Challenge. Arkadaşlar videonun sonunda bir e, Deagle e, bu videonun hatırına bir Deagle e, kostümü çıkarmaya çalışırız.
Oğlum yine de hazırlar. Çok
Bomba atmak.
selam.
Çakala bak lan.
Furkan.
Ha?
Belki bu videonun son, sonuna senin bana vuruş yaptığın vardı. Onu koydum belki.
Vuruş attım. Kanka ben onu sildiydim. <laughs>
Daha başka, o başka. Başka bir şey. Başka bir şey. Başka bir şey ona. Ben onu sana göstereceğim sonra. Okey?
One tap gelir mi arkadaşlar? Bir mermi. Kanka iki mermiyle seni vuracağım.
Nasıl Bir, vur, iki, üç. Ya diyorsun geçti mi? Ya nasıl vurmuyor?
Sen öl lan. <laughs>
Oğlum A W P almış bile. Al şu abi. Çal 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 çal.
Kanka hadi bitirin şu maçı. Video bitiyor. Hayırlı olsun.
Nasi.
Video bitiyor kanka. Video bitiyor. Çabuk. Ka arkadaşlar İbo gel bana öl.
Çal çal.
Ya da gel kanka çıkış yapam.
Geliyorum oğlum.
Çıkış yapam. Gel çabuk. Çıkış yapacağız.
Geliyorum. Al al al.
Koş.
Koş.
Yetiş.
Geldim geldim.
Arkadaşlar biz arkadaşlar biz bu videoyu burada bitiriyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın canlarım.